Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, 11. sınıfların bugün ne yapıyoruz? Tabii ki fonksiyon uygulamaları ünitesi. Yani 3. ünitemizi komple bitiriyoruz. Neyle başladık? Bir maziye bir geri dönelim. Pozitiflik, negatiflik, artan azalanlıkla başladık. Sonra parabole girdik. Daha sonra fonksiyon ötelemelerini yaptık grafikler üzerinden. Tek çift fonksiyonlarını gösterdik. Ve bugün ise ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemlerinde anlatıp konuyu bitiriyoruz. Sonra eşitsizliklere başlayacağız. Senenin sonuna kadar söz verdiğim gibi birlikteyiz. Gelin şimdi hemen notumuzu bir açalım ve ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleri ne demek? Arkadaşlar şimdi burada iki tane denklem var. Biri 2x kare eksi y kare eşittir 14. Diğeri ise x kare artı y kare eşittir 13. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Bu bizim bildiğimiz şeyler aslında. Nasıl yapacağız? Önce biraz bahsedelim. Burayı bir yazalım. 2x kare eksi y kare eşittir 14. Burada ise x kare artı y kare eşittir 13. Bu neye benziyor? Bu şuna benziyor aslında. 2x eksi y eşittir 14 ile x artı y eşittir 13. Onun bir boyut atlamış hali. Bura birinci dereceden, bura ikinci dereceden. Mantık neydi? Çizgini çiziyorsun ve taraf tarafa topladığın zaman dikkat et, y kareler birbirini götürdü. 2x kare 1x kare daha ne yapar? 3x kare gelir. 14 13 tane gelir. 27. 3'ler sadeleşir. X kare eşittir buradan 9 gelir. X kare 9 ise x değeri bir 3 gelir. X değeri 1 de eksi 3 gelir. Ama soru burada bitmiyor. Buradaki mantık şu. Şimdi sen x eşittir 3 için y ikililerini bulacaksın. 3'ü buraya yazarsan bak, ister buraya yaz ister buraya yaz. Fark etmiyor. 3 yazdım. 9 artı y kare eşittir 13 mü? Y'nin karesi eşittir 4 mü? Y buradan bir 2 gelir. Y buradan bir de eksi 2 gelir. Demek ki x 3 için y 2 oluyor. X 3 için y eksi 2 oluyor. İki tane kökü bulduk. Bunlar kök. Şimdi geldim. Aynı şekilde x eşittir eksi 3 için yapacağım. Bu sefer siyaha geçeyim. Eksi 3 de yazsan karesi yine 9. Artı y'nin karesi eşittir 13. Y'nin karesi eşittir 4. Y buradan yine bir 2 gelecek. Bir de eksi 2 gelecek. O zaman eksi 3 için 2 oldu. Eksi 3 için eksi 2 oldu. Demek ki benim çözüm kümem ne arkadaşlar? Şu. Dikkat edin. Çözüm kümesi eşittir. Küme parantezini yazdım. Sıralı ikililerden oluşuyor. Önce 3'e 2 ile başladım. Sonra 3'e eksi 2 gittim. Sonra eksi 3'e 2'yi yazdım. Ve en sonda eksi 3'e eksi 2 yazdık. İfadeyi bitirdik. Bak tekrar söylüyorum. X 3 için y değerlerini buldum. 2 tane geldi. 3'e 2, 3'e eksi 2. X eksi 3 için yine 2 değer geldi. 2'ye eksi 2. Bunları yazdık. İfademiz bitti. Şimdi gelelim buradaki sorulara bakalım. Canlarım, Birincisi şu. Ben bunları yine alt alta yazacağım. 3x kare eksi y'nin karesi eşittir 4. Buraya da yazdık. X kare artı 2 tane y kare eşittir 20. Burada kimleri götürmek daha kolay? Tabii ki y'leri götürmek kolay. Ama götürme yapman için önce üstteki denklemi 2 ile çarpmak zorundasın. 2 ile çarparsam 6 tane x kare olur. Eksi 2 tane y kare olur. Eşittir 8. Alt denklem ise x kare artı 2 tane y kare eşittir 20 geldi. Şimdi tekrardan taraf tarafa toplayın. İfadeleri bitirin. Bak 7x kare geldi mi? Geldi. Y kareler birbirini götürdü. Burası 28 oldu mu? Oldu. 7x kare 28 ise x kare eşittir 4. X buradan bir 2 gelir. X buradan 1 de eksi 2 geldi. Şimdi 2 için diğer ikilileri bulacağım. 2'yi geldim buraya yerine yazdım. 2'nin karesi 4. Attım karşıya 2 tane y kare eşittir 16. Y kare eşittir tabii ki buradan ne geldi canlarım? 8. Y buradan bir 2 kök 2 gelir. Y buradan 1 de eksi 2 kök 2 geldi. Tam sayı çıkmayınca birden şaşırıyoruz. 2 için bir 2 kök 2 oldu. 2 için 1 de eksi 2 kök 2 oldu. Yine aynı mantıkla bu sefer eksi 2 yazacağım. Eksi 2'nin de karesi yine 4 oldu. Attım karşıya 16. 2y kare eşittir 16. Aynı işlemleri yapacağız. Y1 2 kök 2 geldi. 1 de eksi 2 kök 2 geldi. O zaman cevap eksi 2'ye 2 kök 2 oldu. Eksi 2'ye eksi 2 kök 2. Çözüm kümesi kaç elemanlı? 1, 2, 3, 4. Çözüm kümesini lütfen size bir kez de yazayım. Kafanız karışmasın. 2'ye 2 kök 2, 2'ye eksi 2 kök 2, eksi 2'ye 2 kök 2, eksi 2'ye eksi 2 kök 2 yazdım, bitirdim. Toplam 4 tane elemandan oluşuyor. Gel şimdi bir sonraki soruya. Denklem sisteminin gerçek sayılardaki çözüm kümesini bulunuz. Nasıl yapacağız güzel insanlar? Bakın burada x kare artı y kareyi soru kaç vermiş? 3 vermiş. Gel burada x kare artı y kare yerine 3'ü yaz. Buraya 3 yazarsan 3 eksi 12x artı 9 eşittir 0 oldu mu? Oldu. Buradan 12x karşıya gönderdim, artı diye gitti. 3 ile 9'un toplamı da 12 geldi. X buradan 1 geldi. X tek değer çıktı. X 1 için yerine yazarsam 1 artı y'nin karesi eşittir 3. Y'nin karesi eşittir 2. Y buradan 1 kök 2 gelir. Y buradan 1 de eksi kök 2 gelir. Demek ki bunun x 1 için kök 2 oluyormuş. Bir de 1 için eksi kök 2 oluyormuş. Bunun çözüm kümesi o zaman al sana küme parantezi içinde Bu ikilileri yazarak oluşturduğun küme. Mantık bu canlarım. Ne yaptık? Hemen pratikliği gördük. X kare artı y kare yerine 3 yazdım. Şurada yazdıktan sonra soru kendiliğinden aktı gitti. Şimdi geldik buraya. Güzel insanlar, burada ne yapacağız? Şimdi burada şuradaki iki kare farkını görmek zorundasın. Ne demek istiyorum? Canlarım, burası aslında 2x'in karesidir. Burası da y'nin karesidir. Biz buna matematikte ne diyoruz? 2 kare farkı. A kare eksi b kareyi bir bunların farkıyla bir de bunların toplamlarının çarpımı şeklinde yazarız. O zaman burası 20 ya güzel insanlar. Burası bir bunların farkı, bir de bunların neyi güzel insanlar? Tabii ki toplamları. Canlarım, soruda şurayı kaç vermiş? 2 vermiş. Ben geldim buraya 2 yazdım. Kaçla çarparsam? 10'la çarparsam. O zaman 2x eksi y kaç geldi? 10 geldi. 2x artı y kaç geldi? Tabii ki 2 geldi. Topla taraf tarafa. Burada ne gelecek güzel insan? 4 tane x gelecek. Y'ler birbirini götürecek. 12 olacak. X buradan kaç gelecek? 3. Buldun mu 3'ü? Gel herhangi birinde yerine yaz. İster altta yaz, ister üstte yaz. Ben altta yazacağım. 3 yazarsam 6 artı y eşittir 2 ise y buradan kaç geldi? Eksi 4. O zaman benim çözüm kümem ne? X'i 3, y'si eksi 4, 3'e eksi 4 sıralı ikilisi yani noktası diyelim. Olay bu. Geçtim bir sonraki kısmıma. Bir sonraki kısım gerçekten zahmetli. Şimdi burada işin rengi değişiyor. Neden? X kare artı y kare bir denklem veriyor. Altta da birinci dereceden bir denklem veriyor. Çözüm kümesini bul diyor. Mantık şu. Şimdi şuradaki şu birinci dereceden denklemi bir ele alacağız. Alalım. Ne yapacağız burayı? Eksi 2 ile eksi 1'i karşıya göndereceğim. O zaman y eşittir 2x artı 1 oldu mu? Oldu. Bunu buldun mu? Buldun. Gel y gördüğün yere üstte yerine yaz. O zaman Bismillah deyin başlayın. X kare. Burası 2x artı 1'in karesi eksi x eksi 3 eşittir 0. Gerçekten zulüm. X kare birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4x. İkincinin karesi 1 eksi x eksi 3 eşittir 0. Düzenle burayı Emre. 4x kare 1x kare daha 5x kare. 4x 1x çıktı artı 3x artı 1 eksi 3 burası da eksi 2 eşittir 0. Bura ne olacak? 5x de x'in 2. Burası 2, bura 1, şuraya eksi olacak. Niye? Artı 5x. Çapraz çarpıyorduk unutmayın. Çapraz çarpıyoruz. Eksi 2x. Topladın 3x geldi. Ama yazarken nasıl yazıyoruz? Tabii ki karşılıklı yazıyoruz. O zaman burası ne oldu? 5x eksi 2 ile x artı 1'in çarpımı eşittir 0. İyi dinleyin bundan sonra. Burası 0 yapan değer 2 bölü 5'tir. Burayı 0 yapan değer eksi 1'dir.
Bunları buldun mu? Buldun. Şimdi x 2 bölü 5 için şurada geldin yerine yazdın. 2 bölü 5 yazarsan y değerine gelecek 2 çarpı 2 bölü 5 artı 1 yani 9 bölü 5 geldi. O zaman benim bir tane noktam 2 bölü 5'e 9 bölü 5. Geldim şimdi buraya. Eksi 1 yazarsam 2 çarpı eksi 1 artı 1'den eksi 2 artı 1'den eksi 1. Diğer noktam ne geldi? Eksi 1'e eksi 1. Al sana çözüm kümesi bu. Bu ikilileri parantez içinde yazdık. İfade bitti. Şimdi gelelim bir sonraki soruma. Burada ne var? Yine aynı mantık. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Peki canlarım bunlar kimler? Sen şurayı at karşıya. Bunu da at bu tarafa. Buradan x eksi 1 eşittir y geldi mi? Geldi. Bu cepte. Y gördüğüm yere x eksi 1 yazdım. X kare artı x eksi 1'in karesi eşittir 13 çıktı. Buranın karesini almaya başlayacağız. Yine dediğim gibi uğraştırıcı mı uğraştırıcı. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi eşittir 13. X kare x kare daha 2 tane x kare. Eksi 2x 13'ü de karşıya attım. Ne geldi? Eksi 12 eşittir 0. Almakta zorlanıyorsan 2'ye böl. X kare eksi x eksi 6 eşittir 0 gelsin. Buranın çarpanları x'e x. Buranın çarpanları eksi 3'e artı 2. Çarptın eksi 6 topladın eksi 1 geldi mi? Geldi. Burası son olarak x eksi 3 çarpı x artı 2 eşittir 0. X buradan 3 gelir. X buradan eksi 2 gelir. Çarpımların 0 olması için hepsini 0 eşitledik. Peki x 3 için buraya 3 yazarsan 3'ten 1 çıktı 2. Y kaç geldi? 2. Peki x yerine eksi 2 yazarsan eksi 2 ile eksi 1'den y kaç geldi? Eksi 3 geldi. O zaman çözüm kümesi x'i 3, y'si 2, x'i eksi 2, y'si eksi 3. Şöyle kapat. Böyle de burayı kapat. Al sana çözüm kümesi. Bu kadar. Gerçekten ama zahmetli. Bak farkındaysanız epey işlem yapıyoruz. Geldim buraya. Yandaki şekilde kenar uzunlukları x metre ve y metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçe verilmiş. Bahçenin alanı 117. Yani x ile y'nin çarpımı kaçmış? 117. Şöyle yazdım. Çevresi de 44. O zaman 2x artı 2 tane y eşittir 44 ise buradan x artı y kaç gelir? Tabii ki 22. Buradan çıkan sonuç ne? Y yerine ne yazacaksın? 22 eksi x yazacaksın. X çarpı 22 eksi x eşittir 117. Hoppala, gerçekten yine zahmetli. Dağıt 22x. Dağıt eksi x kare. Şurayı bir sileyim. Kötü oldu. Hemen düzeltiyorum. Eksi x kare eşittir 117. At bu tarafa x kare eksi 22x artı 117 eşittir 0. Şimdi burada biraz görmekte zorlanabilirsiniz. Ama 117 dediğin ifade 13 ile 9'un çarpımı. Burası da x ile x'in çarpımı. Buraya eksi, buraya eksi. Peki x buradan kaç gelir? 13 gelir. X buradan kaç gelir? 9 gelir. X 9 ise evet. Peki canlarım x 9 olduğunda y kaç geldi? 13. Bunu da geldim buraya yazdın. Kenar uzunluklarını bulunuz diyor. Al sana bulduk. 13 yazsan da tam tersi olacak. Bura 13, bura 9. Fark eden bir şey yok. Mevzumuz bu şekilde. Tekrar anlatıyorum. Alanı 117. Çevresi 44. Sadeleştirdim 22. Y yerine 22 eksi x yazdım. Dağıttım. 22x eksi x kare. Hepsini bu tarafa attım. Attıktan sonra çarpanlarına ayırdım. İfade bitti. Geldim bir sonraki soruma. Burada ne yazmış? X kare eksi y eşittir 5. Böyle de bir şey vermiş. Ben bunu bir karşıya atayım. Tamam mı? Buradan y ne geldi? Eksi 8 eksi 2x geldi. Peki x kare eksi y yerine bunu yazdım. Eksi 8 eksi 2x eşittir kaç? 5. Burası x kare oldu. Burası artı 2x oldu. Artı 8 oldu. Ve eksi 5 geldi buraya, eşittir 0. Burası x kare artı 2x artı 3 eşittir 0. Şu an ifade çarpanlarına ayrılmıyor. Çarpanlarına ayrılmıyorsa o zaman direkt deltasına bakacağım. Delta b kare 4 eksi 4 çarpı 3. Bu delta sıfırdan küçükse bunun çözüm kümesi nedir? Tabii ki boş kümedir. Niye? Bunu sağlayan x ve y ikilileri yoktur. Geçtim bir sonraki soruma. X kare eksi y kare eşittir 7. X çarpı y eşittir 12. Denklem sisteminin gerçek sayılardaki çözüm kümesini bulunuz. Canlarım ne yapacağız? Her zamanki gibi y'yi burada bir yalnız bırakalım. 12 bölü x. Gel yerine yaz. X kare eksi 12 bölü x'in neyi? Karesi eşittir 7. Burası ne olur? X kare eksi 12'nin karesi 144. Buranın karesi x kare eşittir 7. Payda eşitleyeceğim. Hem burayı hem burayı x kare ile çarpacağım. X üzeri 4 eksi 144 eşittir 7 tane x kare. At bu tarafa x üzeri 4 eksi 7 tane x kare eksi 144 eşittir 0. 144 dediğin 16 ile 9'un çarpımıdır. Farkları da kaçtır bunların? 7'dir. Demek ki burası şöyle çarpanlarına ayrılacak. X kareye x kare, 16'ya 9. Bu eksi, bu artı. Şimdi lütfen iyi dinleyin. X kare eksi 16 çarpı x kare artı 9 eşittir 0. Canlarım burayı 0 yapan değer yoktur. Çünkü burası 0 olmaz. Ama burayı 0 yapan değer var mıdır? Vardır. X kare eşittir buradan 16. X buradan 4. X buradan kaç geldi? Eksi 4. X 4 için Y kaç gelir? Tabii ki 12 bölü 4'ten y değeri 3 geldi. X eksi 4 için y kaç geldi? Eksi 3 geldi. O zaman benim çözüm kümem neymiş canlarım? 4'e 3, eksi 4'e eksi 3 ve parantezi kapattık. Olay bu. Geçtik bir sonraki soru çeşitlerime. Bak bu soru çeşitleri gerçekten zahmetli. Burayı iyi izleyin. X kare, y kare, eksi 6x, 8y, 25. Denklemin çözüm kümesini bulunuz. Ben burayı önce bir düzenleyeceğim. Nasıl düzenleyeceğim? X kareyi yazdım. 6x'i geldim yanına yazdım. Sonra y kareyi yazdım. 8y'yi de geldik buraya yazdık. Artı 25 burada bir dursun. Şimdi tam kare yapacağım. Bunun karesi yani yarısı eksi 3. Karesi kaç? 9. O zaman burayı şöyle yazacağım. X kare eksi 6x artı 9. Bunun yarısı 8'in yarısı 4. Karesi kaç? 16. Burayı da şöyle yazdım. Y kare 16 pardon 8y olacak. Önce 8y artı 16 eşittir 0. Peki güzel insanlar dikkat edin. Şurayı bir alacağız. Tamam mı? Burayı da 1 alacağız. Hocam buradaki 25 ne oldu? 25 16 ile 9'un toplamı oldu işte. Ne oldu? 25'i 2'ye parçaladın. Peki burası neyin karesi? X eksi 3'ün karesi. Burası neyin karesi? Y artı 4'ün karesi. İki tane karenin toplamı 0 ise biz bunu ta üslü sayılarda 9. sınıfta gördük. Burası da 0 olmak zorunda. Burası da 0 olmak zorunda. Başka bir şey olamaz. Neden? Çünkü buranın eksi gelme ihtimali yok. Buranın da eksi gelme ihtimali yok. Mecbur 0'a 0. Elde var 0. O zaman x buradan 3, y buradan kaç? Tabii ki eksi 4. O zaman çözüm kümesi 3'e eksi 4 ve parantezi açtık, kapadık. Önce açsaydık iyi olurdu ama neyse. Geçtim bir sonraki soru çeşidime. Burada yine ne yapacağım? Önce düzenleyeceğim. X kareyi yazdım. Artı 2x'i yazdık. Sonra y kareyi yazdım. Eksi 4y'yi yazdım. Artı 5'ini yazdık. Canlarım önce şunun yarısı ve şunun yarısını alacağım. 2'nin yarısı 1. Karesi 1. Bunun yarısı eksi 2, karesi 4. Demek ki burayı şöyle yazacağız. X kare 2x artı 1. Burayı ise y kare eksi 4y artı 4. Al sana yine 5'i 1 ile 4'ün toplamı olacak şekilde bölüştürdüm. Burası neymiş?
X artı 1'in karesi. Al, bu da ipucusu. Burası neymiş? Burası da y eksi 2'nin karesi. Bu da burada ipucu. Eşittir 0. X buradan eksi 1. X buradan, pardon y buradan 2. Çözüm kümesi de eksi 1'e 2 geldi. Yine küme parantezini aç kapat. Olay bu. Geçtik bir sonraki sorumuza. Bir sonraki soru gerçekten sağlam bir soru. Şimdi canlarım burada x kare xy var, y kare xy var. Bunları görmekte başta çok zorlanacaksınız. Bak ben bunu biliyorum. Ama zamanla çöze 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 bu konu çok basitleşecek. Gerçekten puzzle çözer gibi olacak. Ben bunları taraf tarafa toplayacağım. Toplarsam x kare geldi. 2 tane xy geldi. Sonra da y kare geldi. Eşitmiş neye? 49'a. Buraya sıkıntı yok. Şurası x artı y'nin parantez karesi eşittir 49. X ile y'nin toplamı o zaman ne olacak? Ya 7 olacak ya da eksi 7 olacak. Ama dikkat. Eksi 7 olamaz. Çünkü iki sayı da pozitif tam sayı. Bu gitti. Peki bundan sonra ne yapacağım? Şuradaki ifadeyi ele alacağız. Şurayı. X parantezine alırsam x artı y gelir eşittir 35. Peki x ile y'nin toplamını ben 7 buldum. Demek ki x dediğim ifade 5 olacak. 5 kere 7 35. X 5 olursa y de 2 olur. O zaman senin çözüm kümen x'i 5, y'si 2. Olay bu. Geçtim bir sonraki soruma. Bu soru gerçekten efsane bir soru. Ufak bir operasyon düzenleyeceğiz. Nereye? Tabii ki şuraya. Burada bir iki kare farkı var. O iki kare farkını gördükten sonra soru 2 saniyede bitiyor. Şimdi ben burayı nasıl yazacağım? Önce x eksi y ile x artı y'nin çarpımı şeklinde yazacağım. Artı x eksi y yazayım. Tamam mı? Eşittir 40. Canlarım x artı y'yi soru bana kaç vermiş? 7. 7 tane x eksi y. Bir tane de x eksi y burada var. 8 tane x eksi y oldu. Bu kaça eşitmiş? 40'a. O zaman x eksi y buradan kaç geldi? 5. Böyle olarak geçti. Peki soruda x ile y'nin toplamını da 7 vermiş mi? Vermiş. Ben taraf tarafa toplayacağım. 2 tane x eşittir 12. X buradan kaç? 6. X'i 6 ise 6 ile kimi toplarsan 7 olur? 1'i. O zaman çözüm kümesi eşittir. Küme parantezinde 6'ya 1. Olay bu kadar. Geçtim bir sonraki soruma. Buradaki soru gerçekten yine sağlam bir soru. İyi izleyin. Önce burayı x ile çarpacağım. Burayı da y ile. X kare artı y kare bölü x çarpı y eşittir 2 mi? Evet. Soruda x ile y'nin çarpımını kaç vermiş? 16. Buraya ben geldim 16'yı yazdım.
Yazdıktan sonra x kare artı y kare eşittir 32 oldu mu? Böyle 16 karşıya çarpı olarak geçti. Şimdi tekrardan şuraya bir daha odaklanacağım. X ile y'nin çarpımı 16 ise y eşittir 16 bölü x'tir. O zaman x kare artı 16 bölü x'in tabii ki karesi eşittir 32. Burası x kare artı 16'nın karesi 256 bölü burası da x kare eşittir 32. Payda eşitle. Gerçekten dediğim gibi zahmetli. X üzeri 4 artı 256 eşittir 32 tane x kare yaptı. At bu tarafa x üzeri 4 eksi 32 tane x kare artı 256 eşittir 0. Canlarım burası nedir? Tabii ki x kareye x kare. Burası eksi 16'ya eksi 16. Bak çarptım bu. Topladım bura. Sadece Allah'tan burada yardımcı olmuş bize. X kare eksi 16 ile x kare eksi 16'nın çarpımı eşittir 0 ise bunu 0 yapan değer x kare eşittir 16. X buradan bir 4. X buradan 1 de eksi 4 gelir. Tamam. X'i 4 bulduğun zaman y kaç gelir? Çarpımlar 16 ise o da 4 geldi. X'i eksi 4 ise y'si ne olacak? Yine eksi 4 olacak ki çarpı 16. O zaman çözüm kümesi eşittir 4'e 4 eksi 4'e eksi 4. Olay bu. Geç bakalım. Bir sonraki soru var mı? Herhalde daha da sorumuz yok. Peki dersimiz o zaman burada bitti güzel insanlar. Hemen sahnemizi değiştirdik. Elimden geldiğince tane tane yavaş bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.